Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ebu Bekir'le ilgilidir radıyallahu anh. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Ben anne ve babamı tanıdığımdan beri Müslüman olarak gördüm. Hazreti Peygamber de her gün bize uğrardı. Bu arada müşriklerin baskısı da son haddine varmıştı. Nihayet babam Habeşistan'a hicret etmek için yola çıktı. Berkel Guma'da vardı. Orada İbni Düğünne ile karşılaştı. İbni Düğünne Habeşistanlıların efendilerindendi. İbni Düğünne babama dedi ki, ey Ebu Bekir, nereye gidiyorsun? Böyle sordu. Babam, kavmim beni Mekke'den çıkardı. Ben de yeryüzünde seyahat ederek Allah'a ibadet etmek istiyorum deyince İbni Düğünne, ey Ebu Bekir, senin gibi bir insan ne yurdundan çıkar ne de çıkartılır. Çünkü sen yoksul insanlara yardım eder, akrabalık bağlarını gözetir ve ağır yüklere göğüs gerersin. Misafirlere ikramda bulunur, felakete uğrayanların yardımına koşarsın. Ben seni himayeme alıyorum, geri dön ve Rabbine memleketinde ibadet et dedi. Böylece babam Hazreti Ebu Bekir geri döndü ve İbni Düğünne ile beraber Mekke'ye geldiler. İbni Düğünne bir akşam Kureyş'in ileri gelenleri ile beraber Kabe'yi tavaf ederken onlara seslendi. Dedi ki, Ebu Bekir memleketinden kovulacak adam değildir. Fakirlere yardım eder, akrabalık bağlarını gözetir, ağır yükleri göğüsler, misafirlere ikramda bulunur, felakete uğrayanların yardımına koşar. Böyle bir adamı nasıl yurdundan çıkartırsınız? Kureyş de İbni Düğünne'nin himayesini kabul etti. Fakat ona dediler ki, şart koştular. Ebu Bekir'e söyle, Rabbine sadece evinde ibadet etsin. Orada namaz kılsın, istediğini okusun. Yani Kur'an'ı da orada okusun. Bunları açıktan yaparak bizi rahatsız etmesin. Kafirler her zaman Müslümanları açıkta görmekten, onların dini açıkta yaşamasından rahatsız olmuşlardır. Günümüzün kafirleri de öyle, münafıkları da öyle. Çünkü biz onun kadınlarımızı ve çocuklarımızı saptırmasından korkuyoruz dediler. Müslüman olmalarından korkuyoruz. Ona da saptırma diyorlar. Kadınları ve çocukları Müslüman olursa sapmış olurmuş. Putperestliği bırakırlar, putperestlikten saparlar. Doğru. İbni Düğünne bunu Hazreti Ebubekir'e söyledi. Ebu Bekir bir müddet evinde ibadet etti. Namazını açıkta kılmıyordu. Ancak evinde Kur'an okuyordu. Sonra Ebu Bekir evinin avlusuna bir mescit yaptı. Artık orada namaz kılmaya ve Kur'an okumaya başladı. Çok içli bir insan olduğu için Kur'an okurken ağlıyordu. Onun bu durumu kadınların ve çocukların dikkatini çekti.
Kalabalıklar halinde gelip onu dinlemeye başladılar. Sesi dışarıya çıkıyordu evinin bahçesinden. Yani bahçe duvarları da yok. Gelip geçenler onun ağlama sesini, Kur'an sesini duydukça etkilendiler ve kalabalıklar halinde gelip onu dinlemeye başladılar. Müşriklerin ileri gelenleri bu durumdan endişeye düştüler ve İbni Düğünne'ye haber verip çağırdılar. Ona dediler ki biz Ebu Bekir için evinde ibadet etmek şartıyla sana teminat vermiştik. Fakat o sınır aştı. Evinin avlusuna mescit yaparak orada açıktan Kur'an okumaya, namaz kılmaya başladı. Onun bu durumu kadın ve çocuklarımızı yoldan çıkarıyor. Onu bundan alıkoy. Eğer sadece evinde ibadet edecekse, sesini dışarıya çıkarmayacaksa bunu yapsın. Fakat böyle yapmayıp açıktan ibadet etmeye devam edecekse himayeni ondan geri al. Çünkü biz sana verdiğimiz sözden dönmek istemiyoruz. Ancak Ebu Bekir'in açıktan ibadet etmesine de müsaade etmeyiz dediler. İbn-i Düğün'le babama gelerek seninle nasıl anlaştığımızı biliyorsun. Ya anlaşmamıza uyarsın yahut da ahdimi bana geri verirsin. Çünkü ben Arapların ahit verdiğim bir kişiden ahdimi geri aldığımı duymalarını istemiyorum dedi. Babam da ona ahdini geri verdi. Dedi ki sana ahdini geri veriyorum. Ben Rabbimin himayesine razıyım. Sahih Buhari'de geçiyor. Hazreti Ayşe böyle naklediyor. Çok değişen bir şey yok. Ne kadar saygılı olursan ol, cömert olursan ol, kafiri ve münafığı memnun edemiyorsun. Sana mutlaka musallat oluyorlar. Senden mutlaka rahatsız oluyorlar. Senin varlığına tahammül edemiyorlar. Birileri seni himaye ederse, mesela burada İbni Düğüne denilen adam kafir bir adam ama insaflı bir adam, himaye etmiş. Ebu Bekir'in kıymetini anlamış. Ona da böyle baskı yapmışlar. Demişler ki ona verdiğin teminatı geri al. Çünkü biz onun görünür olmasını istemiyoruz. Çocuklarımızı etkiliyor demişler. Çok değişen bir şey yok. Mekke'de herkes birbiriyle akraba, herkes birbirini çok iyi tanır. Ebu Bekir'i de çok iyi tanırlar. Ne kadar kaliteli, iyi bir insan olduğunu bilirler. Ama bakın fırsat buldular mı düşmanlık yapmışlar. Günümüzde de öyle. Ne kadar iyi insan olursan ol, kaliteli olursan ol, münafık ve kafiri mutlaka rahatsız ediyorsun. O da sana musallat oluyor. Senin düşüncelerinin, İslam'ı yaşamanın, yaşatmanın, gayretinin, emeğinin insanları etkilemesini istemiyor. Sadece kendi dediği olsun. O kafir ve münafık sıfatları değişmiyor. İsimler değişir. Orada Ebu Cehil olur. Şimdi Ahmet olur, Mehmet olur, bilmem ne olur. Ama değişmez. Musallatlık değişmiyor. Hazreti Ebu Bekir de bunu yaşamış. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Amin.